Yok, öyle yok. Hangi yetkiyle burayı kapatıyorsunuz?
Sen bu şekilde
Hangi yetkiyle burayı kapatıyorsunuz, bana onu söyleyin.
Kapatın abi.
Kapatın abi, şikayet değil.
Tamam, görüşme, görüşme yapıyoruz.
Kapatamazsınız. Kapatamazsınız hocam.
Tamam, Vekil Bey, Vekil Bey.
Kapatamazsınız. Kapatamazsınız. Kapatamazsınız burayı.
Çıkın görüşelim biz.
Kapatamazsınız burayı.
Çıkacaksanız.
Kapatamazsınız. Ben burada duracağım.
Kapat abi.
Ben burada duracağım.
Orada Kapat burayı.
Ben burada duracağım.
Kapat burayı.
Hangi yetkiyle kapatıyorsunuz?
Kapat burayı. Kamu güvenliği. Tamam.
Kamu güvenliği için bir partinin girişini kapatamazsınız.
Görüşme yapıyoruz. Kapatın. Kapatın abi.
Kamu güvenliği gerekçesiyle yapamazsınız.
Kapatırız. Kapatın. Görüşme yapıyorum ben.
Kimle görüşüyorsunuz?
Tamam.
Kimle görüşüyorsunuz?
Amirlerimizle görüşün.
Amirlerin gelsin, onlarla görüşelim hocam burayı.
Ortamı, ortamı müzakere yaparsınız.
Bunun müzakeresi olmaz.
Yaparsınız beyefendi.
Burası bizim parti binamız ve siz şu anda suç işliyorsunuz.
Tamam mı? Parti biraz ilk defa tedbir almıyoruz.
Yaptığınız haydutluk başka bir şey değil. Şu anda burada yaptığınız haydutluktur. Hangi mahkeme kararına istinaden siz parti binamızı ablukaya alıyorsunuz? Amiriniz kimse gelsin, onlarla görüşelim. Bununla bizim parti binalarımızı bu şekilde dört tane kalkanla abluk altına alarak engelleyemezsiniz. O